Altın 5570 dolara kadar gitti. 5600 doları zorlamaya başladı. Gümüşse 120 dolar seviyelerini gördü. O günlerde herkes ne yapacağız diye merakla bakınıyordu. Acaba altın daha da yükselecek mi? Gümüş daha da yükselecek mi diye bizlere sorulurken ben hem yaptığım son videoda hem de Sözcü TV'de katıldığım programda şunun altını özellikle çizdim. Altın yükselmeye devam edecek. Hatta 10.000 dolar seviyelerine doğru koşacak. Ancak 5600 dolara kadar çok hızlı yükseldi 4000 seviyesinden. Dolayısıyla bir düzeltme satışı mutlaka gelecek. O da 4900 seviyelerine kadar altını gevşetebilir dedik. Ve aynen dediğimiz yere altının onsu gelmiş durumda. Gümüş de 100 doların altına sarkabilir dedim sizlere arkadaşlar. 100 doların altına sarktıktan sonra elbette biraz daha satış baskısı arttı ve 85 dolarlara kadar geldi gümüş fiyatı. Peki bundan sonra ne yapacağız? Altında gümüşte hikaye bitti mi? Bu saatten sonra belini doğrultamaz mı? Artık konu kapandı, altın gümüş devri bitti mi? Bütün bunların detaylarını sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz. En son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim bir kere. Altın ve gümüşle hikaye bitmedi. Hikayeyi güçlendirecek yeni olaylar da arka arkaya gelişmeye devam ediyor. Dolayısıyla altında bundan sonraki hedef artık 5500-5600 dolar değildir. 1-2 ay içerisinde belki yavaş yavaş o seviyelere doğru tekrar gidecek. Biraz sizi üzecek, biraz süründürecek. 4800-5100 aralığına önce sıkışacak. Sonra 5100, 5200, 5300 aralığında gidip gelecek. Sonra tekrar 5500'ü zorlamaya başlayacak ve 5500'ü gerçek anlamda kırdıktan sonra artık hedefimiz 6500-7000 dolar aralığı olacak. Ama şunu çok net bir şekilde görüyorduk zaten. 5500'e geldiğinde mutlaka bir satış baskısı olacaktı. Bunun için bir bahane yaratılacaktı ve 4900 dolar seviyelerine tekrar altının onsu çekilecekti. Ve cuma günü biraz da Kevin Warsh etkisiyle, yani yeni Fed başkan adayı etkisiyle altın fiyatları 4890 dolar seviyelerinden kapanışını gerçekleştirdi. Gümüş de 85 dolar seviyesinden kapanışını gerçekleştirdi. Altında ilk hedef bu saatten sonra 5500 doların kırılmasıyla birlikte 6500-7000 dolar aralığıdır. Ana hedef 10.000 dolardır. Bunun altını özellikle çiziyorum ve altın oralara giderken gümüşte göreceğimiz rakamlar da bu saatten sonra 200 doların üstüdür arkadaşlar. 140-150 dolar hedefini artık zikretmemize gerek yok. 200 doların üzerinde gümüş beklentimiz artık çok net bir şekilde görüldü.
Bunları niye söylüyorum ve size niye sakin olun diyorum? Ana sebepler kapı gibi önümüzde duruyor. Bakınız, Amerika-İran gerilimi, Çin-Tayvan gerilimi, Amerika-Avrupa gerilimi, Ukrayna-Rusya gerilimi, Hindistan-Pakistan gerilimi, Çin-Japonya gerilimi, Türkiye, Suriye, İran, Yunanistan gerilimi, Amerika, Güney Amerika, Kore, Meksika gerilimi, Kolombiya gerilimi, İsrail ve Filistin arasındaki gerilim ve buna yeni yeni eklenebilecek yeni jeopolitik riskler. Dolayısıyla bu altın fiyatlarının düşmesini çok net bir şekilde engelleyen konulardan birisi. 2026'da bu jeopolitik riskleri daha da fazla konuşur halde olacağız. Özellikle Amerika'nın İran'la ilgili nasıl bir operasyon gerçekleştireceği çok önemli olacak. Türkiye'nin orada alacağı pozisyon çok önemli olacak. Rusya ve Çin'in de alacağı pozisyonlar çok önemli olacak. Biz daha hikayenin başındayız bu konuyla ilgili, yani jeopolitik risklerle ilgili. Diğer konu yapay zeka, teknoloji ve enerji yatırımları tüm hızıyla devam ediyor ve bu yatırımlar devam ettiği sürece altına, gümüşe, metallere, paladyuma, platine, aklınıza gelebilecek tüm iletkenlere, yarı iletkenlere, değerli metallere, baz metallere ilgi hızla artmaya devam edecek. Bu da yükselişin devam edeceğini bize gösteriyor. Bir başka konu Rusya gerilimi, Çin gerilimi, dünya gerilimi ülkelerin Amerikan dolarından kaçışını hızlandıracak. Bakmayın siz Cuma günü itibariyle bir anda dolara bir saldırı olduğunu. O saldırıya rağmen doların geldiği yer 97. Dolar endeksinden bahsediyorum. Paritenin de geldiği yer 1.1850'ler. Yani bütün o yaygaraya rağmen ne parite istenildiği gibi düştü ne de dolar endeksi istendiği gibi yukarıya gitti. Paritedeki hareketin, yukarı hareketin devam ettiğini göreceksiniz ama daha sakin bir şekilde devam ettiğini göreceksiniz. Dolar endeksinin de bir miktar buralarda dinlendiğini göreceksiniz. Bir sonraki aşamada ise altın yukarıya doğru hızlanırken paritenin de 1.20-25'e doğru gittiği görülecek. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Elbette bunlar yatırım tavsiyesi değil ama bu koşullar masada olduğu sürece bu kaçınılmaz bir durum. Merkez bankaları rezervlerinde altın miktarını arttırmaya devam edecekler. Nitekim uzun bir zamandan sonra merkez bankalarındaki dolar miktarı altına göre daha düşük seviyelere geldi arkadaşlar. Ve bir yandan da elbette üreten, sürekli olarak satan Çin'in eline geçen paranın da dolarda ya da euroda kalacağını düşünmemek gerekiyor. O paranın da önemli bir kısmı yine altına, gümüşe kayacak. Çin, Hindistan, Türkiye gibi ülkelerdeki vatandaşların aşırı talepleri de altın fiyatlarını Yukarıya doğru itecek. Evet, Kevin Warsh nispeten daha şahin görünen bir başkan ama sonuç itibariyle Trump'ın atadığı bir başkan. Bir yandan da Fed üyeleri de artık faiz indirimi yönünde bir eğilime girmiş durumda. Aslında Trump'la Warsh karşılıklı olarak piyasaya bir miktar güven veriyorlar. Diyorlar ki Fed'in bağımsızlığına dokunmuyoruz. Bakın, Kevin Warsh bağımsız bir Fed başkanı olacak. Pek de öyle olmayacak. Faizler beklediğimiz gibi hızlı bir şekilde indirilecek. Tabii bu Trump istediği için değil, Warsh istediği için olacak sözde ve dolayısıyla Fed'in de bağımsızlığı sorgulanmamış olacak. Günün sonunda Fed faizleri indirdikçe de altın, gümüş fiyatları yükselecek, hisseler yükselecek. Bir başka konu arkadaşlar, Avrupa-Amerika gerilimi, ticaret gerilimi bambaşka bir noktaya doğru evrilebilir. Özellikle Avrupa tarafı artık savunma konusunda Amerika'ya bağımlı olmak istemiyoruz diyor. Almanya, Avrupa, Amerika sayesinde, Trump sayesinde, Grönland sayesinde artık uyandı diyor. Avrupa Komisyonu savunma ile ilgili harcamalarını arttıracağını söylüyor. Bunların hepsi Avrupa-Amerika arasındaki jeopolitik risklerin de artabileceğini bize gösteriyor. Alın yine altın ve gümüş fiyatlarının yükselmesi için bir başka sebep. Bütün bu tabloya baktığımızda, dünyadaki bu gelişmelere baktığımızda ne altının ne de gümüşün düşmesi için herhangi bir sebep göremiyoruz. Sadece ben mi göremiyorum arkadaşlar? Hayır, bakın dünyanın en önemli bankalarının tahminlerini hemen sizinle paylaşayım. UBS 5000 dolardan beklentisini Mart-Haziran için üstelik 6200 dolar seviyesine çıkarttı. Goldman 5400 dolar bekliyor. Morgan Stanley ikinci yarı içerisinde 5700 dolara mutlaka geliriz diyor. Societe Generale yıl sonunda 6000 dolar civarına geliriz diyor. OCBC Bank Çin menşeli 5600 doları bekliyorum diyor. RBC Capital ise 7100 doları telaffuz etmeye başladı. Citigroup gümüşle ilgili olarak 3 ay içerisinde 150 dolara gelebiliriz yorumunu yaptı, analizini yaptı. Bütün bunlar da bize gösteriyor ki piyasaların beklentisi altın ve gümüşle ilgili yukarı gideceği yönünde. Sebepler de size söylediğim bu sebepler. Onlar da farklı bir sebeple bunu öngörmüyorlar. Yani birileri şey diyor, bankalar manipüle ediyor piyasayı. Hayır, bankalar piyasayı manipüle etmiyor. Piyasayı okuyorlar arkadaşlar ve buna göre speküle ediyorlar. Yani diyorlar ki biz altında bu koşullar dahilinde pozisyon alırız. Manipülasyon suçtur, spekülasyon suç değildir, pozisyon almaktır ve bankalar eğer ki bunları açıklıyorlarsa buna göre de pozisyon alıyorlar anlamına geliyor. Nitekim merkez bankaları da şu anda altını speküle ediyorlar ya da gümüşü speküle ediyorlar. Neden? Çünkü dünyanın gidişatını görüyorlar, yapay zekanın gidişatını görüyorlar, Fed'in gidişatını görüyorlar ve diyorlar ki biz altın ve gümüşte pozisyon almalıyız bu koşullar dahilinde. Onun için de bu rakamlar ortaya çıkıyor. Ben ne düşünüyorum? İlk yarı içerisinde 6000 dolarları artık rahat rahat konuşmaya başlayacağımız kanaatindeyim. Sonrasında ise 10.000 doların artık göründüğü kanaatindeyim altın tarafında. Gümüş tarafında ise bana göre ilk hedef artık 140-150 dolardan 200 dolara doğru evrilmiş durumda. Eğer ki altın gümüş rasyosunda 1.25'lere doğru yaklaşmaya başlarsak bu da gümüşün 500 dolar seviyelerine bile gidebileceğini gösterir 10.000 dolarlık altın koşullarında. Peki ne yapacağız? Sakin olacağız. Kahvemizi yudumlamaya devam edeceğiz. Öyle panikle hareket etmeyeceğiz. Ne kadar paniklersek o kadar zarar ederiz. Bunu unutmayalım. Paniklemeyeceğiz. Sakin olacağız. Kaldıraçtan uzak dururken yatırımlarımızı her zaman uzun vadeli yapacağız. Olaya her zaman uzun vadeli bakacağız. Elbette aralarda olabilecek satış baskılarını elimden geldiğince sizinle paylaşıyorum. Ama o treni kaçırdıysanız da kafanıza takmayın. Ya 5600'den aldım bak 4900 dolara geldi ya da satmadım keşke satsaydım kafasından uzaklaşın arkadaşlar. Çünkü siz trader değilsiniz. Ya da gram altın bazında söyleyelim. 8000 liradan aldım 6700 liraya geldi. Boş verin, gelirse gelsin. Siz aldınız, bir yatırım yaptınız, uzun vadeli bir tasarruf elde ettiniz. Onu bırakın orada kenarda tutun. Hatta aldığınız fiyatı da unutun. Bunu yaparsanız kazanan taraf olursunuz. Bakın altının gramı 140 lirayken size yükselecek dediğimde bazıları inanmamıştı, bazıları da inanmıştı. 140, 150, 200, 250 liralardan gram altın alıp kenara atanlar vardı. 8000 lirayı gördüler. Ya da bugün düşmüş haliyle 6700 lirayı gördüler arkadaşlar. 140 liradan alıp 6700 liraya gelen altın fiyatını gördüler. Dolayısıyla onların kafaları rahat. Sizin de kafanızın rahat olmasını istiyorsanız olaylara mutlaka ama mutlaka uzun vadeli bakın. Koşullar değişmedi. O nedenle bu koşullar dahilinde altında gümüşte yükselmeye devam edecek. Gelelim Türkiye tarafına. Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Aynı zamanda da gıda enflasyonunu açıkladı. Gıda enflasyonu aylık olarak %3.58 arttı. Bakın aylık gıda enflasyonumuz Avrupa'nın ve Amerika'nın yıllık enflasyonunun iki katı neredeyse. Bu anlaşılır ve kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü Türkiye normalde bir tarım ülkesi. Kış aylarında olsa bile böyle bir enflasyon olmaması gerekir gıda fiyatlarında normalde. Ama sen tarım ülkesi gibi görünüp aslında tarım üretimi yapmıyorsan işte bu hale gelirsin. Başka ne hale gelirsin? Açlık sınırın 31.224 liraya gelir. Yoksulluk sınırın 101.076 lira olur arkadaşlar. 101.076 lira. 100.000 lirayı kırmış geçmiş durumdayız Ocak ayı itibarıyla.
Bunun eşitleri şu. An itibarıyla açlık sınırı emekli maaşının tam 11.224 lira üzerinde. An itibarıyla asgari ücretin neredeyse 3.000 lira üzerinde. An itibarıyla yoksulluk sınırı emekli maaşının tam 5 katı ve an itibarıyla yoksulluk sınırı asgari ücretin tam 4 katı arkadaşlar. Bu tablo bize şunu gösteriyor. İnsanlar artık fakir bile değiller. Muhtaç pozisyonuna getirilmiş durumdalar. Enflasyon patır patır yükselmeye devam ederken TÜİK eliyle enflasyon düşükmüş gibi gösteriliyor. Hatta Merkez Bankası bile o enflasyona inanmadığı için faiz seviyesini %37'de tutuyor. Bankalar hiç inanmadıkları için faiz seviyesini %50, %60 seviyelerinde tutuyor. Bu halkın, vatandaşın göz göre göre muhtaç hale getirilmesinden başka bir şey değildir. Ve halk bunun tamamen farkında. Niye biliyor musunuz? Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın hem de Koç Üniversitesi'nin yaptığı anketlere göre hane halkının 12 ay sonraki enflasyon beklentisi %52 arkadaşlar. Diyor ki hane halkı bugün %80, %90 civarında benim enflasyonum var. Bundan 1-2 ay önce de %100'ün üzerinde enflasyonum vardı. Yani ey TÜİK, senin %30'luk enflasyonuna inanmıyoruz. Senin bize söylediğin enflasyon bizim gerçek enflasyonumuzun 3'te 1'ine denk geliyor neredeyse. Zaten onun ispatı da var. Türk İş'in açıkladığı yoksulluk sınırı aslında TÜİK'in açıkladığı enflasyonun tamamen gerçek dışı olduğunu bize gösteriyor. Peki abartı mı Türk İş'in açıkladığı yoksulluk ve açlık sınırları? Hayır, son derece itidalli rakamlar. Aslına bakılırsa son zamlarla birlikte açlık ve yoksulluk sınırı bence bunun çok daha üzerinde. 110-120 bin lira aralığında bir yoksulluk sınırı var aslında. Çoktan 40 bin liraya gelmiş bir açlık sınırı var aslında. Bu şu demek: emekli maaşı açlık sınırının yarısında arkadaşlar, yoksulluk sınırının ise 6'da 1'i seviyesine gelmiş durumda. Yani 6 emekli bir araya gelseniz bir yoksulluk sınırına ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle rezil bir durumdayız. Emekliyi ezdiniz, asgari ücretliyi ezdiniz, vatandaşı ezdiniz. En azından makroekonomik verilerinizi düzelttiniz, şirketleri ayakta tuttunuz diyebilmek isterdik. Hayır, öyle bir tablo da yok. Şirketler patır patır konkordato ilan ediyor. Bunu engelleyebilmek için Mehmet Şimşek diyor ki bundan sonra konkordato konusunu zorlaştıracağız. Bir yandan da dış ticaret açığı alıyor başını gidiyor.
92 milyar dolara gelmiş durumda. Geçen seneye göre tam %12 artmış arkadaşlar. Dış ticaret açığı geçen seneye göre %12 artmış ve 92 milyar dolara gelmiş durumda. Aylık dış ticaret açığı Aralık'ta 9.3 milyar dolar oldu. Siz doları burada tutarsanız işte dış ticaret açığını da böyle patlatırsınız. Türkiye'ye döviz girişini de daha da berbat bir duruma getirirsiniz. Bir yandan da vatandaş korkuyor, Türkiye ekonomisine güvenmiyor, Türkiye'deki gelişmelere güvenmiyor. Bu nedenle ne yapıyor biliyor musunuz? 2.4 milyar dolarlık parasını yurt dışına götürüyor ve yurt dışından konut alıyor. Son 11 ayda 2.4 milyar dolarlık konut alımı gerçekleştirilmiş yurt dışından Türk vatandaşları olarak. Anlayacağınız Mehmet Şimşek carry trade parası dışında kuruş para getiremezken Türkiye'ye bir de Türkiye'deki paranın kaçmasına sebep oluyor. Şirketlerin batmasına sebep oluyor. Dış ticaret açığının patlamasına sebep oluyor. Kamu giderlerini hiçbir şekilde kontrol etmiyor. Merkezi yönetim borç stoku 13.7 trilyon lira seviyesine geliyor. Vatandaş muhtaçlık sınırının altına kadar itiliyor. Peki soruyorum size. Son 3 senedir yapılan bir tane iyi şey gösterebilir misiniz bana? Hani enflasyon düştü ya diyecek birileri ama o enflasyonun düşmediğini de halk görüyor diye açıkladık. %30 olarak TÜİK'in enflasyon açıklaması enflasyonun %30 olduğu anlamına gelmiyor demek ki. Onu da tukakalar arasına koyarsak Türkiye'de bir tane düzelmiş ekonomik veri var mıdır arkadaşlar? Lütfen varsa yorumlar bölümüne yazın. Eğer yoksa da lütfen onu da yorumlar bölümüne yazın, rica ediyorum sizden. Evet, bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun. Abone sayılarımız hızla artıyor. Artık 1 milyona doğru gidelim diyorum. Aynı zamanda süper stickerlarla ve katıl butonuyla da kanalımıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.